Herkese merhabalar. Bu videomda Bosch elektrikli el aletlerinin garanti süresinin 3 yıla çıkartılması ile ilgili işlemleri anlatacağım. Bu işlemleri iki ayrı web sitesi üzerinden gerçekleştireceğiz. İki ayrı web sitesi üzerinden gerçekleştirilmesinin sebebi ise Bosch'un iki farklı serisi, Yeşil seri elektrikli el aletleri ve mavi seri profesyonel seri olarak bilinen mavi seri elektrikli el aletlerini ayrı ayrı web siteleri üzerinden tanımlamamız gerekiyor. Eğer ki almış olduğunuz elektrikli el aleti yeşil seriye ait bir ürün ise bunun için boschd.com adresine girdiğinizde ana sayfada bulunan ülkelerden Türkiye'yi seçtiğiniz zaman sayfa direkt Türkçe olarak karşınıza gelecektir. Açılan sayfa üzerinden Mybosch linkine tıkladıktan sonra eğer ki daha önceden bir kaydınız varsa oturum aç diyerek kendi kişisel bilgilerinizle giriş yapabilirsiniz. Veya ilk defa bir ürün kaydedecekseniz önce Mybosch sayfasına kayıt olmanız gerekiyor. Kaydol butonuna tıkladığınızda adınız, e-posta bilgileriniz ve Mybosch sayfasına giriş yapacağınız parolanızı belirleyip tekrarında girdikten sonra genel hüküm ve koşulları kabul ediyorum çekini işaretleyip aşağıdan oturum aç butonuna tıklıyoruz. Bu işlem sonrasında e-postanıza düşecek olan aktivasyon linkini tıkladıktan sonra hesabınız aktif hale gelecektir. Aktif hale gelen hesabınızla Mybosch sayfasına tekrar gelip giriş yaptığınızda benim daha önceden açmış olduğum hesapla şu anda giriş yapıyorum. Oturum aç dediğimde yeşil seri el aletlerimi tanımlayacağım sayfaya geliyorum. Daha önceden tanımlamış olduğunuz el aletlerini Bosch el aletleri bölümünden görebilirsiniz. Yeni bir ürün tanımlamak için ise yine aynı yere tıkladıktan sonra Bosch aleti kaydet butonuna tıklayıp almış olduğunuz ürüne ait bilgileri buradaki alana dolduruyoruz. Buradaki alana dolduracağımız bilgilerde aletin malzeme numarası ve aletin seri numarasına ihtiyacımız olacak. Sağ tarafta örneğini gördüğünüz gibi cihazınızın üzerinde bulunan aletinizin malzeme numarası ve seri numarası bilgilerini buradaki alanlara giriyoruz. Şu an benim elimde bulunan kaydetmediğim bir cihazın bilgilerini giriyorum. Malzeme numaramı girdim. Seri numaramı da Girdikten sonra kaydet ve devam et butonuna bastım. Girmiş olduğunuz ürüne ait bilgiler direkt karşınıza gelecektir. Sağ tarafta görsel olarak resmini, yukarıda da ismini görebilirsiniz. Garanti süresini uzatabilmeniz için önemli olan koşullardan bir tanesi aletinizi son 4 hafta içerisinde satın aldıysanız ancak burada garanti süresini 3 yıla uzatabilirsiniz. Eğer ki satın aldıktan 4 hafta sonra bu siteye kaydediyorsanız kendi Bosch account'unuza sadece kayıt yapmış olursunuz ama garanti süresini 3 yıla çıkartamazsınız. Bunun için cihazı aldıktan sonra kısa bir süre içerisinde Bosch sayfasına kaydettiğinizde 3 yıla garantinizi uzatma imkanınız olacaktır. Ben ürünü bugün satın aldım. Bugün tarihini seçiyorum. Aleti ne zaman satın aldığınız kısmını da doldurdum. Nereden satın aldığınız kısmı, mağazadan mı, çevrim içi mi aldınız? Eğer ki ürünü online olarak satın aldıysanız online satın alımlar için çevrim içiyi seçtikten sonra aşağıdan bayi adı seçmeniz gerekiyor. Bayi adı bilgisi eğer ki buradaki listede sıralanmıyorsa diğer deyip hangi bayide kısmına almış olduğunuz bayinin web sitesinin ismini yazabilirsiniz. Eğer ki bunu mağazadan aldıysanız mağazadan kısmını seçtikten sonra yine bayinin adı, ben bu ürünü Bauhaus'tan aldım. Hangi ülkede? Türkiye. Hangi şehirde? İstanbul olarak doldurdum. Sağ tarafta ise daha önceden zorunlu ama sonradan opsiyonel hale getirilmiş satın alma belgesi ekleme bölümü var. Dilerseniz belgeyi yükle kısmıyla almış olduğunuz ürüne ait fatura veya fişin bir görselini buradaki sayfaya ekleyebilirsiniz. Bu alan burada da yazdığı gibi opsiyonel, zorunlu değil. Dilerseniz bu alanı boş bırakarak da geçmeniz mümkün. Kaydet ve devam et diyorum. Son adım olarak kişisel bilgileriniz eğer tamamen bu sayfa üzerinde kayıtlı değilse buradaki bilgileri de tamamen doldurduktan sonra 3 yıl garanti koşullarını okudum, kabul ediyorum kısmını işaretleyip kaydı sonlandırıyoruz. Kaydı tamamla dediğimiz zaman cihazımızın artık garanti süresi şu anda 3 yıla çıkarıldı. Bu cihazla ilgili eğer ki herhangi bir servis almak istiyorsanız servise başvurduğunuz zaman garanti sertifikası ve satın alma belgenizin mutlaka yanınızda olması gerekiyor. PDF olarak indirdiğim 3 yıllık garanti sertifikası ve aşağıda bulunan detay bilgileri isterseniz yazdırıp cihazınızın kutusunda saklayabilirsiniz. Aşağıda az önce bahsettiğim gibi garanti durumunda mutlaka gösterin ibaresi ve orijinal satın alma belgesi ile gösterildiğinde geçerlidir ibaresini burada özellikle yazmışlar. Orijinal satın alma belgenizle birlikte bu garanti sertifikasını mutlaka saklayın. Aksi halde herhangi bir servis sırasında garanti kapsamında cihazınız yapılmayacaktır. Buradaki işlem Bosch Yeşil seriye ait olan ürünler içindi. Bir de Bosch'un mavi serisi olan profesyonel seriler için bosch-profesyonel.com adresinden yine yeni bir kayıt işlemi yapacağız. Burada ise bosch.com adresine kayıt olduğumuz kullanıcı bilgilerimizle bu alana giriş yapamıyoruz. Bu alana yeniden bir kullanıcı tanımıyla bir giriş yapmak gerekiyor. Yine az önce yaptığımız gibi ana sayfadan önce Türkiye'yi seçiyorum. Burada bölgelere bölündüğü için Bosch Profesyonel Europe, Avrupa bölgesinde Türkiye'yi bulabilirsiniz. Türkiye'yi seçtikten sonra yine sayfa tamamen Türkçe'ye dönecektir. Türkçe'ye döndükten sonra burada yine öncesinde bir kayıt işlemi yapacağız. Garanti uzatmaya tıklayıp yine kayıt sayfasına gidebilirsiniz. Garanti uzatmaya tıklıyorum. Eğer bir kullanıcı adı şifreniz varsa buradan bilgilerinizi girerek oturum açabilirsiniz veya şimdi kaydol kısmından kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kayıt işlemi öncesinde anlatmak istediğim birkaç konu daha var. Burada elektrikli el aletlerinizin garanti süresini 3 yıla çıkarabiliyorsunuz ancak akü ve şarj aletleri için bu durum aynı şekilde söz konusu değil. Akü ve şarj aletleri için yalnızca kaydetmiş olduğunuz ürüne ait profesyonel servis hizmeti alabiliyorsunuz. Bununla ilgili de detaylı bilgileri elektrikli el aletlerinin 3 yıl garanti koşullarını ekranda görmüş olduğunuz linkten, akülere ait 2 yıllık premium servis hizmeti koşullarında katılım ve hüküm koşulları linkinden tıklayıp detaylarına ulaşabilirsiniz. Bu sayfa üzerinde de kayıt olma işlemlerinin üzerinden kısaca geçelim. Kayıt ikonuna tıkladığımız zaman profesyonel elektrikli el aletleri kaydı için birkaç farklı bilgi daha girmek gerekiyor. Burada öncesinde hangi gruba dahilsiniz bölümünden özel bir kullanıcı mı yoksa profesyonel bir kullanıcı mı olduğunuzu buradan belirliyorsunuz. Buradaki gruplardan özel kullanıcı, bireysel olarak alıp kullanan profesyonel seri ürünlerinin özel kullanıcıları veya iş amaçlı kullanan profesyonel kullanıcı olup olmadığınızı belirliyorsunuz. Buradaki seçimin kayıt işlemleriyle ilgili herhangi bir önemi yok. Sadece Bosch'un istatistiksel olarak seçtirdiği bir grup tanımı. Ben kendimi özel kullanıcı olarak seçerek Bilgilerimi oluşturup kullanıcı tanımımı devam ettirdim. E-posta adresinizi ve onay kısmını tekrar aynı bilgiyle doldurduktan sonra yine sayfaya giriş yapacağınız şifrenizi ve tekrarını şifre onayı alanına yazıp 3 yıl garanti koşullarını ve 2 yıl akü premium servis hizmetini katılım hüküm ve koşullarını okudum kabul ediyorum kısmını da işaretledikten sonra ileri diyerek bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Bir sonraki sayfayı görebilmek için ben farklı bir mail adresiyle giriş yapıp işlemleri tamamlamadan geri döneceğim. Mail bilgilerimi doldurdum. Şifremi ve tekrarını yazdım. Garanti koşullarını okudum ve kabul ediyorum kısmını da işaretledikten sonra ileri diyerek bir sonraki kişisel bilgiler sayfasına geliyorum. Burada da hitap için bay ve bayan kısmını seçiyoruz. Daha sonra isim, soyisim, adres bilgileri ve cep telefonu bilgilerimizi doldurduktan sonra ileri diyerek genel bilgiler sayfasına geliyoruz. Genel bilgiler kısmında ise en fazla hangi malzemelerle çalışıyorsunuz kısmında yine Bosch'un istatistiksel olarak kullanıcısını ayırabileceği bir seçim alanı geliyor. Ben daha çok ahşap işleriyle uğraştığım için ahşap kısmını seçerek devam ettim. Eğer ki metal ağırlıklı çalışıyorsanız metal, mermer veya inşaat gibi taş ağırlıklı işlerde çalışıyorsanız buradan taş bölümünü seçebilirsiniz. Aynı anda her üç işle de uğraşıyorsanız aynı şekilde ahşap, metal ve taş ile kısmını seçerek devam edebilirsiniz. Burada kaydın tamamlanması butonuna basıldıktan sonra yine mailinize bir aktivasyon linki düşecek. Maildeki aktivasyon linkini tıkladıktan sonra artık oluşturmuş olduğunuz kullanıcı bilgileriyle sayfaya giriş yapabiliyorsunuz. Ben daha önceden kayıt olmuş olduğum kullanıcı bilgileriyle Bosch Profesyonel sayfasına giriş yapıyorum. Oturum açtığınız zaman direkt karşınıza gelen ekranda sol tarafta yeni bir alet kaydet butonu ile devam ediyoruz. Karşımıza çıkan ekranda özet bir şekilde neyi kaydetmek istiyorsunuz diye bir seçenek geliyor. Buradaki seçeneklerde kablolu elektrikli el aletleri ve ölçme aletleri kısmında eğer ki cihazınız profesyonel seri ve kabloluysa burayı seçip kayıt işlemine devam ediyorsunuz. Eğer ki bir akülü el aleti kullanıyorsanız, akülü el aleti kaydı yapacaksanız sağ tarafta bulunan Akülü el aletleri kısmını seçip devam etmemiz gerekiyor. Bosch'un özel bir serisi olan nikel teknoloji akülü el aletleri kısmı için aşağıdaki nikel teknoloji akülü el aletleri kısmı veya akü kaydı yapacaksanız da lityum iyon akü şarj cihazı kayıt bölümünden devam edebilirsiniz. Şu anda benim elimde bir Bosch'un profesyonel taşlama el aleti var. Bunun için kablolu elektrikli el aleti ve ölçme aletleri kısmıyla devam ediyorum. Birinci bilgi olarak sipariş numarası bilgisini istiyor ve sağ taraftaki soru işaretlerine tıkladığınız zaman bu bilgilere nereden ulaşacağınızı görüntüleyebilirsiniz. Burada biraz önce yeşil seride tanımladığımız aslında ürünün malzeme numarası burada sipariş numarası olarak adlandırılmış. Malzeme numarası bölümüne cihazımın malzeme numarasını giriyorum. Alet tanımı bölümünden ise ürününüzün model numarası bilgisini giriyorsunuz. Benim ürünüm GVS 750S. Yine seri numarası alanına da cihazınızın seri numarası bilgisini yazmanız yeterlidir. Son olarak satın alma tarihini de seçtiğinizde ben yine bu ürünü bugün satın aldım. Satın alma tarihimi seçtikten sonra kaydet butonuna basıyorum ve alet kaydetme işlemi başarıyla gerçekleşti. Gördüğünüz gibi sertifikamız hem aşağıda oluştu hem de burada 3 yıl garanti sürecinin başladığını gösteriyor. Eğer yeni bir el aleti kaydetmek istiyorsanız başka bir alet kaydının yapılması butonuna tıkladığınızda yeniden sayfayı tekrarlayacak. Boş bir sayfa açarak yeni el aleti kaydetmeye devam edebilirsiniz. Tüm sertifikaların hafızaya alınması kısmı da aslında oluşturmuş olduğunuz 3 yıl garanti sertifikasının bir PDF formatı. Yine burada cihazınıza ait bilgiler sertifikada yer alıyor. Aynı şekilde Bosch Pro serisine ait cihazınıza eğer ki servise götürüyorsanız hem garanti sertifikanızı hem de orijinal satın alma belgenizi mutlaka yanınızda götürmeniz gerekiyor. Kayıt işlemlerini tamamladıktan sonra ise başlat ekranına döndüğünüzde sağ tarafta bulunan genel bakışa git kısmından daha önceden kaydetmiş olduğunuz tüm cihazları görüntüleyebilirsiniz. İsterseniz toplu olarak tüm sertifikalarınızı görüntülenen sertifikanın hafızaya alınması butonundan tıklayıp toplu olarak indirebilirsiniz veya Kaydetmiş olduğunuz herhangi bir cihaza tıklayıp PDF butonu ile ön izleyebilir veya disket butonu ile bilgisayarınıza PDF formatında indirebilirsiniz. Bosch Pro serisi ve Yeşil seri cihazlarınızla ilgili garanti süresinin 3 yıla uzatılması ile ilgili işlemlerimiz bu kadar. Ahşap işlerinde kullanacağınız elektrikli el aletlerinin kutu içerikleri, özellikleri, karşılaştırmaları, kullanım bilgileriyle ilgili videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.